Behlûl-i Dânâ Hazretleri mübarek zamanın velisi. Kimine göre deli, alimlere göre veli. Mübarek bir gün Harun Reşit'in sarayın önünde eline böyle bir çubuk almış, böyle yerde bir şeyler çiziyor. Yeri böyle karıştırıyor. Yukarıdan da onun abisi onu izliyor. Bir yandan böyle yeri karıştırıyor falan. Hanımı geliyor. Abisinin hanımı geliyor. Behlûl-i Dânâ Hazretleri orada çizerken Harun Reşit'in hanımı geliyor oraya, diyor ki ya sen diyor Behlül ne yapıyorsun diyor. Ya diyor cennet diyor köşkü çiziyorum. Yapma ya diyor. Ne güzel diyor ya. Ne zaman biter diyor. Birazdan biter diyor. Az kaldı diyor. Ya Behlül diyor ya. Bitince diyor bunu bana satsana diyor. Satamam diyor. Ya diyor bir bari diyor bir köşküm olsun diyor. Harun Reşit Hazretleri de onları böyle yukarıdan izliyor. Ya diyor memlekette bir tane deli vardı. Benim karı da gitti iki oldu diyor ya. Şunlara bak diyor neyin ticaretini yapıyorlar diyor. Tamam diyor sana diyor satacağım diyor Behlül. Ne kadara satacaksın diyor. Bir altın versen yeter diyor. Tamam diyor al bu altını diyor. Abi gece oluyor. Harun Reşit'le hanımı beraber yatıyorlar. Bunlar gece rüyasında iki kişi bunun koluna bir giriyor. Rehberlik yapıyor, başlıyorlar yürümeye. Büyük bir kapı. Kapı bir açılıyor, cennetin içine giriyorlar. Bir köşk ki muazzam mükemmel. Harun Reşit diyor ki ya diyor bu ne kadar güzel bir köşk diyor ya. Şu köşkün güzelliğine bak diyor. Bu köşk kimin diyor. Bu köşk diyor yanındaki hanımının diyor. Ya hanım diyor sen nasıl bir ibadet yaptın da bu köşkü aldın diyor. Yok diyor o ibadetle almadı. Behlül'ün diyor sattığı köşk o diyor. Bunlar bir hopluyor yataktan. Ertesi gün oluyor tam sarayın önüne çıkıyor. Behlül yine elinde sopayla çiziyor. Bu koşturuyor yanına. Behlül ne yapıyorsun? Cennet köşkü yapıyorum dedi. Ya dedi bitince dedi bana satsana dedi. Dur bir bitsin dedi bakarız dedi. Abi köşkü güzelce yaptı bitirdi. Dedi ki Behlül dedi bu kaç dedi para dedi. 100.000 altın dedi. Behlül ne diyorsun sen dedi ya. 100.000 altın olur mu? Dün dedi benim hanıma dedi bir altına verdin. O görmeden aldı dedi. <laughs> O görmeden aldı. Sen gördün. Sana 100.000 altın. Bu hadis gerçek mi? Bu hadis sahih mi? Görmek istiyorum. İnanacağım. Bilmek istiyorum. Yahu bizim imanımız gayba iman. Biz Allah'ı görmeden iman ettik. Biz Habibi Muhammed Mustafa'yı görmeden inandık. Görmeden sevdik. Kur'an'ın nereden geldiğini gördün mü? Hazreti Osman radıyallahu anh'ı nasıl topladığını gördün mü? Ayetin Cebrail'den Resul'e indiğini gördün mü? Görmedin. Nasıl inanıyorsun? İnkar, inkar, inkar. Bu sefer bunları inkara götürecek. Anladın mı meseleyi? Silsileyi buradan başlatmaya çalışıyorlar. Sen diyor görmeden diyor. Gördükten sonra kim iman etti? Ha? Firavun iman etti. Ne oldu Firavun'a? Gitti böyle bir baktı. Deniz geliyor hemen kapandı. Bir de böyle yukarı bakarak ölmüş. İngiltere'de şu an müzede. Taksim'de biriyle röportaj yapıyor. O da yeni dumanlanmış. Bak diyor abi filan falan filan yapıyordu Musa'ya. Ne oldu diyor. Bak şimdi müzelik eşya. Bak şimdi İngiltere'de müzelik eşya.